Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, ben Lones. Ee, bir on beş level otuz level arasında turnuvaya katılan oyuncularımızın kura çekimini gerçekleştireceğiz. Ee, level sıralamasını yaptık ve buna göre bir e, sıralama belirledik. on dört arkadaşımız e, katılıyor ve e, Random nokta org'dan bunun e, kurasını çekeceğiz. Şimdi Random nokta org'dan e, Generate'e basarak numaraları çekiyoruz. on bir numara Deno Türk ilk eşleşen kişi oldu. Ona bir kırmızı işaret belirleyelim. Rakibi sekiz numara Alican sıfır iki oluyor Deno Türk'ün. Diğer eşleşmeyi belirleyelim. altı numara, sekizi de kırmızıya boyayalım. altı numara Sayho Manyako. Bakalım Sayho Manyako'nun rakibi kim olacak? iki numara Coente Sayho Manyako'nun rakibi oldu. Evet. Diğer eşleşmeyi belirliyoruz. on üç numara Sabaku diğer eşleşen isim oldu. Diğer rakibini belirledik. Just Criminal Sabaku'nun rakibi oluyor. on dört numara Uzay. Bakalım Uzay'ın rakibi kim olacak? dokuz numara dokuz numara Perhaps Uzay'ın rakibi oluyor. on numara G T Trex. G T Trex bakalım rakibi kim olacak? yedi numara Adrianopolis G T Trex'in rakibi oluyor.
Ve bir, üç, dört ve on iki kaldı. üç numara Sero. Diğer eşleşen isim Sero oldu. bir, dört ve on iki kaldı. dört numara Atkantos Sero'nun rakibi oluyor. Ve böylece bir numara ve on iki numara X-Class son eşleşen isimler oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese turnuvada bol şans.